Şimdi ilk önce temel kavramlar 1 ve temel işlem becerisiyle başlayacağız. Şimdi neler göreceğiz burada? Temel işlem becerisinde ilk önce tam sayılarda 4 işlemi göreceğiz. İşte sıfırdan büyük olan sayılara pozitif tam sayılar diyorduk. İşareti artıydı. Sıfırdan küçük olan sayılara negatif tam sayılar diyorduk. Bunların da işareti eksiydi. Sıfırın herhangi bir işareti yoktu. Değil mi? Nötr, pozitif ya da negatif değildi. Çift ve tekle karıştırılıyor. Arkadaşım sıfır çift tam sayı ama sıfırın işareti yok. Nötr. Tekrar edelim. Sıfırdan büyük olanlar pozitif, sıfırdan küçük olanlar negatif tam sayılardır. Şimdi negatif sayılardır diyelim. Sadece tam sayılarda da yok. Rasyonel sayılarda olabilir, reel sayılarda olabilir. Yine bunu kümeler konusunda, yani sayı kümeleri konusunda bunları detaylı bir şekilde anlatacağız orada da. Şimdi toplama işleminde ne yapıyorduk? Artı ile artının toplamı işte artı oluyor. Eksi ile eksinin toplamı eksi oluyor. Yani onlarda herhangi bir zıt işaret durumu olmadığı için ikisi artı ise toplayınca işaret artı, ikisi eksi ise toplayınca işaret ne oluyordu? Eksi oluyordu. Peki zıt işaret olduğu zaman ne oluyor? Toplanan iki sayıdan pozitif değeri büyük olanın sayının işaretine yazılır. Yani ne demek şu? Mesela diyelim ki iki tane sayıyı toplayacağım. Biri negatif, biri pozitif. Büyük olan, sayıca büyük olan hangisi ise onun işaretini alıyorum ve aradaki farkı alıyorum aslında arkadaşım. Bunları yine sorularda yapacağız sevgili arkadaşım. Şimdi çıkarma işlemi yaparken de şimdi şu eksi ile eksi yan yana geldiği zaman ne oluyordu? Artı oluyordu. Hani bunlara da dikkat edeceğiz. Bunları zaten görmüşsünüzdür, öğrenmişsinizdir ama ben hızlı bir şekilde şöyle tekrar etmek istiyorum. Ben her şeyi tekrar ediyorum. Hepsini teker teker anlatacağım sevgili arkadaşım. Tabii tekrar şunu söylemek gerekiyor. Sadece böyle temel şeyler anlatmıyoruz. Bu kitapta temelden alıp ÖSYM tarzı sorulara kadar götürüyoruz. Anlaştık ama temelden alıyoruz. Peki. Şimdi bu eksi ile eksi yan yana gelince yine ne olmuştu? Artı olmuştu ama burada dikkat eder misin? Şu ilk yaptığımızda eksi ile eksi yan yana geldi. Artı, artıları topladık. Örneklerle daha iyi anlatacağız. Şimdi burada dikkat edersen ilk önce burada artı var ama önünde eksi işareti olduğu için burada ne oldu? Eksiye döndü. O zaman burası eksi. Bu da eksi zaten. Toplayınca eksi oldu. Ya da çıkarma işleminde şöyle bir şey düşünebiliriz. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırsam sonuç ne gelir? Pozitif gelir. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkartırsam sonuç ne gelir? Negatif gelir. Hani bu mantıkla da düşünebilirsin. Çarpma işlemlerinde ne yapıyorduk? İşte artı ile artının çarpımı artıydı. Eksi ile eksinin çarpımı artıydı. Artı ile eksinin çarpımı eksiydi. İşte dostumun dostu diye hatırlar mısın, böyle şeyler vardı. Evet, bir tekrar edeyim ben de. Evet, dostumun dostu dostumdur. İşte düşmanımın düşmanı dostumdur.
Şimdi söyleyince olmuyor ama biraz düşünürsen oluyor değil mi? Allah kimseye düşman vermesin ama öyle işte bunu bu şekilde söylüyorlar. Okullarda anlatıyorlar. Hocalarımız da değinmiştir mutlaka. Ya da arkadaşlarından duymuşsundur. Düşmanımın düşmanı dostumdur diyorlar. Dostumun düşmanı benim düşmanımdır. Hani bu şekilde de kodluyorlar sevgili arkadaşım. Çarpmada olduğu gibi hani artı ile artının çarpımı artıysa artı ile artının bölümü de artıdır. Daha sonra artı ile eksinin çarpımı eksi ise o zaman artının eksiye bölümü nedir? Eksidir arkadaşım, negatiftir. Eksinin eksiye bölümü de neydi? Artıydı. Çünkü eksi ile eksinin çarpımı artı. Evet, aynı işaretli sayıların çarpımı ve bölümü pozitiftir. Zıt işaretli sayıların çarpımı ve bölümü negatiftir sevgili arkadaşım. Evet, bunları soru çözerken zaten orada detaylı bir şekilde anlatacağız. Şimdi gelelim bu işlem sırasına. İlk önce neyi yapacağız? Bunu genelde karıştırıyorsunuz. Hata yapılan yerler buralar oluyor sevgili arkadaşım. Şimdi parantez ve 4 işlemin olduğu sorularda bak parantez var ve 4 işlem var. İlk önce kuvvet alma işlemi varsa yapılır. Yani üslü sayı var. Baktım mesela 2 üzeri 3 var. 2 üzeri eksi 3 var. İlk önce onları yap. Daha sonra parantez içindeki işlem varsa yapılır. Yani parantez içine bakıyoruz önce. Parantez içindeki işlemi yapıyoruz. Ondan sonra artık çarpma veya bölme işlemi hangisi varsa o yapılır. Hocam işte çarpma mı öndeydi, bölme mi öndeydi, ikisi birlikte olunca nasıl yapacağız? O gibi durumlarda da yine soru çözerken bahsedeceğiz. Soldan başlayacağız sevgili arkadaşım. Solda çarpma varsa önce çarpmayı yapacağız. Solda bölme varsa önce bölmeyi yapacağız. Tamam. Daha sonra da toplama çıkarma işlemini yapılır. Yani öncelik kime geliyor? İlk önce kuvvet alıyoruz. Sonra parantez içini yapıyoruz. Daha sonra çarpma veya bölme varsa onları yapıyoruz. Daha sonra da toplama ve çıkarma işlemlerini yapıp bu şekilde işlem önceliğini hallediyoruz sevgili arkadaşım. Haydi bakalım geçelim sorulara. Evet, örnek 1 ile başlayalım sevgili arkadaşım. Şimdi aşağıda işlemlerin sonuçlarını bulunuz diyor. Şimdi arkadaşım burada dikkat edersen ilk önce A'yı yapalım. 2 eksi 5 artı 7. Bak şimdi bu 2'nin önünde aslında ne var biliyor musun? Artı var o 2'nin önünde. Yani herkes önündeki işaretten sorumlu ama artı işareti yazılmaz genelde. 2'nin önünde artı var, 5'in önünde eksi var, 7'nin önünde artı var mantığıyla düşünebilirsin. Şimdi 2 ile eksi 5 bak şimdi farklı değil mi? Zıt işaretli. O zaman ne yapacağım? 5'ten 2'yi çıkartacağım. 3 ama 5'in işaretini alacağım. Yani buraya ne yazıyoruz o zaman? Bunun sonucu eksi 3 oldu. Hani bu mantıkla düşünebilirsin. Başka şekilde de anlatacağım. Bak şimdi. Tekrar edelim. 2'den 5'i çıkartıyoruz ya. Zıt işaretli. Biri artı, 2'nin önünde artı var. Görünmeyen pozitif. 2'den 5'i çıkartıyorum. 3. 5 büyük olduğu için mutlak değerce. O zaman ne yapıyorum? 5'in işareti neydi? Negatifti. O zaman ne oldu? Eksi 3 oldu. Şimdi o zaman şöyle oldu. Eksi 3 artı 7. Evet, yine işaretler farklı değil mi? Evet. O zaman farkını al. 4. Büyük olan kim? 7. 7'nin işareti ne oldu? Artı. Artı 4 oldu. Hani bu mantıkla düşünebilirsin.
Ya da hiç bunları böyle uzatmadan bak şöyle de direkt yapabilirsin sevgili arkadaşım. Hatta böyle yapalım artık. Şimdi 2 ile 7 aynı işaretli değil mi? Bunları topladım 9. Aynı işaretle onları topla. 9. 9'dan 5 çıkart. Nedir? 4. Hani bu şekilde düşünebilirsin. Şimdi B'ye bakalım. Dikkat eder misin? Burada hepsinin işareti eksi. Ne yapıyorduk? Bunları direkt toplayacağız hepsini. 6 ile 2'yi topladım 8. 3 daha 11. İşaret eksi olduğu için eksi 11. Bunlar parantez içinde. Önce parantez içini yapalım. 3 ile 6'yı topladım 9. 4 eksi 9 oldu burası. Evet, buradan da ne bulduk? Eksi 5 bulduk C'nin cevabını. Şimdi gelelim buraya. Arkadaşım bak burada eksi eksi yan yana geldi değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artı. O zaman burası artı oldu. Yani eksi 2 artı 4 oldu. Eksi 2 artı 4. İşaret farklı. Aradaki fark kaç? 2. 4'ün işareti 4 büyük olan işareti ne? Artı. Onun için sonuç artı 2 olacak. Şimdi 3 eksi 12. Evet farklı bunlar. Bak şöyle önce 8'i yazıyorum. Eksi parantez açıyorum. 3 eksi 12. 3'ten 12 çıkart. Ne demek? Bunlar zıt işaretli. 12 büyük olan. 12 ile 3'ün arasındaki fark 9. Büyük olan işareti eksi. O zaman ne diyeceğim? Eksi 9. Bak bu eksiler yan yana geldi. Eksiler yan yana geldiği için artı oldu. O zaman burası 8 artı 9 oldu. Toplayınca kaç bulduk? 17 bulduk. Şimdi gelelim buraya. Bak yine eksi ile eksi yan yana geldi. Gülümsedi, gördün mü? Artı oldu orası. O zaman 4 eksi 6 artı 8 oldu. 6 ile 8'i topladık 14. Yani burası 4 eksi 14 oldu. Aradaki farkı alacağım çünkü biri negatif biri pozitif. 4'ün önünde görünmeyen artı var demiştik. Evet, negatif pozitif olduğu için aradaki farka baktım. Aradaki fark 10. Büyük olanın işareti eksi olduğu için cevap ne oldu? Eksi 10 oldu sevgili arkadaşım. Bu şekilde ikinci sorunun cevabı 2, 17 ve eksi 10. Evet, gelelim örnek 3'e. Burada dikkat edersen önce çarpma işlemlerini yapacağız. 4 ile 2'yi çarptım. Burası 8 oldu. Arada eksi var. 6 ile 3'ü çarptım. Buradan da 18 geldi. O zaman 8 eksi 18 işaretler farklı. İşaretli farklıysa o zaman büyük olan işaretini alıyoruz. Aradaki farkı alıyoruz. Cevap buradan eksi 10 geldi. Önce parantezini yapıyorum. 5'ten 8 çıkartacağım. Büyük olan işareti eksi olduğu için burası eksi 3 oldu. 4 çarpı eksi 3. Evet, burada 4'ün işareti artı 3'ün işareti eksi olduğu için çarpımları eksi oldu. O zaman diyoruz ki 4 kere 3 12, eksi 12 oldu. Şimdi gelelim buraya. Önce çarpma işlemlerini yapacağız. Bak şöyle ayrı ayrı çarpma işlemlerini yapalım. 2 ile 5 çarptım 10. 3 ile 7'yi çarptım 21. 6 ile 8 çarptım 48. İşaret bak burada eksi var, burada artı var. Şimdi o zaman önce artıları toplayalım. 58 yaptı burası. 58 eksi 21. Şimdi çıkartabiliriz. Tamam mı? 58'den 21'i çıkartacağız. Evet, buradan da 37 buluyoruz sorunun cevabını.
Şimdi gelelim buraya. Parantez içiyle başlıyorum. Eksi ile eksi artı oldu. 4 ile 3 topladım 7. O zaman şöyle 2 artı 3 çarpı 7 oldu parantez içi. Eksi ile eksi artı olduğu için. 3 ile 7 21. 2 ile topla. O zaman 2 artı 21 oldu burası. Önce çarptık. Evet, buradan da sonucu 23 bulduk. Şimdi ilk parantezin içinden dikkat ediyor musun? 2 ile 3'ün toplamı 5 geliyor. Daha sonra arada bir çarpı var. Şöyle 5'i belirtelim. 4'ten eksi 5, 4'ten 5 çıkar. Tamam mı? Büyük olan kim? 5. İşareti ne? Eksi. Aradaki farkı al 1. O zaman ne oldu burası? Eksi 1. Evet, bu ikisini çarptım. Buradan da eksi 5 elde ettim. İlk önce çarpma işlemini yapıyorduk C şıkkında. 2 ile 3 çarptım 6. Eksi ile eksinin çarpımı artı olduğu için burası artı 6 geldi. Yani şöyle aslında 4 eksi 6 burası. Tamam mı? Önünde eksi var. Dikkat et bak. Şurada eksi olduğu için artı 6 eksiye dönüştü. 4 eksi 6. Yani bu da 4 eksi 6 olduğu için parantezi kaldırdım. Kim büyük? 6 daha büyük. İşareti eksi. Onun için sonuç eksi, eksi olacak. 6'dan da 4'ü çıkarttım. 2 eksi 2 geliyor. Bu şekilde 4. ve 3. sorunun cevapları. Evet, 5. sorudayız. İlk önce bölme işlemini yapıyorum. İşlem önceliğinden dolayı 8'i 4'e böldüm. Burası 2 geldi. Şu üst tarafa yazalım. Evet, burası 2. Daha sonra şunu sildim. Evet. 14 ile 2'yi toplayacağız o zaman. 14 artı 2. Evet, buradan da ne bulduk? 16 bulduk. 6'yı 3'e böldüm. Evet, burası 2. 2 ile 2'yi topladım. Buradan 4 geldi. 4 ile 6'yı çarptık. Bak burada soldan sağa doğru gideceğim. Zaten parantez de kullanmış. 6 ile 4'ü çarptım. 24. 24'ü ne yapıyoruz? 3'e bölüyoruz. Böldüğüm zaman 8'i elde ettim. Şimdi daha sonra ilk önce şu bölme işlemlerini yapalım ayrı ayrı. 20'yi 5'e böldüm 4. Arada artı var. 12'yi 3'e böldüm. Oradan da 4 geldi. 4 ile 4'ü topladım ve 8 elde ettim arkadaşım. İlk önce B şıkkında bölme işlemini yapacağız. 8'i şöyle düşünsene ya bunlarda mesela 8'i 2'ye böl. Kaç? 4. 1 8'in işareti artı, 2'nin işareti eksi. Artının eksiye bölümü ne oldu? Eksi oldu. O zaman eksi 4 oldu burası. Eksi 4 artı 2 olduğu için sonuç ne geldi? Eksi 2 geldi. Evet, şimdi burada ilk önce parantez içini yapıyoruz. 4 eksi 16 işaretler farklı olduğu için aradaki farkı aldım. 12 büyük olan eksi olduğu için eksi 12. Bölü var, eksi 3 var. Şimdi ikisinin işareti eksi eksi olduğu için eksinin eksiye bölümü artıydı. Artı 12'yi 3'e böldüm 4. Evet, bu şekilde 6. ve 5. soruyu da çözmüş olduk arkadaşım.
Evet, gelelim 7. soruya. İlk önce parantez içini işlem yapacağız. Bak 4'ü 2'ye böldü. Burası 2 oldu. 3 ile 2'yi topladı ve 5 oldu. Şöyle oldu o zaman. 24 eksi 6 çarpı 5 oldu arkadaşım. Parantezi artık kaldırdım. 4 ile 2'ye böldüm 2. 3 ile topladım 5. Evet, 6 ile 5'i çarptım 30. Yani 24 eksi 30 geldi işlem önceliğinden dolayı. Bu da farklarını aldım 6 yapıyor. İşte büyük olan 30 olduğu için eksi 6 işaretini aldım. Daha sonra 7 ile 4'ü çarptım 28. 24'ü 3'e böldüm 8 geldi. Arada eksi vardı. 28 eksi 8, buradan da 20 bulduk cevabı. İlk en içteki parantezi yapacağım. 48'i 3'e böleceğim sevgili arkadaşım. 48'i 3'e böldüm 16. Şimdi şöyle oldu. Şöyle devam edeyim, olur mu? 2 eksi 3 eksi 16 oldu burası. Eksi dışarıda bir tanesi. Şimdi 3'ten 16'yı çıkartırsam ne olur? Eksi 13 olur değil mi? 2 eksi eksi 13. Neden eksi 13 oldu? Büyük olan 16 olduğu için işareti eksi. Bak şimdi eksi ile eksi yan yana geldi. Güldü, burası artı oldu. Yani 2 artı 13 oldu. Evet, buradan da sonuç 15 geldi sevgili arkadaşım. Şimdi gelelim bu bölme işlemlerine. Yine parantez ile devam ediyoruz. 12'yi eksi 3'e bölmüş. 12'yi 3'e bölseydi 4 olurdu. Eksi 3'e böldüğü için eksi 4 oldu burası. 24'ü 4'e böldü 6. O zaman şöyle oldu. Eksi 4 artı 6. Ben yine yazayım. Eksi 4 artı 6. Söyleyemedik onu. Bölü 2. Evet. Eksi 4 artı 6. Evet. 6'dan 4'ü çıkarttım. 2. 2'ye böldüm. Bak burası 2 geldi değil mi içi? 2. 2 bölü 2. Evet. Buradan da sonuç 1 geldi. 18'i 2'ye böldük. Evet, 9. 9 bölü 3. Şöyle yazayım. Tekrar parantez bölü 3. Şimdi 9'u 3'e böldüm 3. O zaman burası 3 bölü 3 oldu. O da 1 geliyor sevgili arkadaşım. Şimdi C şıkkında 6 ile 3'ü çarptım 18. Ben yine tane tane yazayım. 18 eksi 4 bölü eksi 2. 18'den 4'ü çıkarttım 14. 14 bölü eksi 2. Bunlar da bu eksiği çok kafaya takma. Hani aşağıda yukarıda kesrin başında hepsi aynı anlama geliyor. O eksiği başa aldım. 14'ü 2'ye böldüm sevgili arkadaşım. Evet, 14'ü 2'ye böldüğüm zaman da ne geliyor? 7 geliyor. Artı 14 eksi. Yani artının eksiye bölüm neydi? Eksiydi. 14'ü de 2'ye böldüm. Oradan 7 geldi. Evet, 7 ve 8. sorular bu şekilde. Evet, gelelim şimdi tam sayılarda 4 işlem sırasına. Bunu zaten videonun başında da söylemiştik, bahsetmiştik orada da. Yine tekrar edelim. İlk önce kuvvet alma işlemimiz varsa onu yapıyorduk. Parantez içindeki işlemleri yapıyorduk. Çarpma veya bölme işlemi varsa onları yapacaktık. Daha sonra toplama ve çıkarma işlemlerini yapıyorduk sevgili arkadaşım.
Şimdi örnek 1 ile başlayalım. İlk önce şu parantez içine bakıyorum. Parantez içine dikkat eder misin? Eksi 4 artı 5 var. Evet, yine aradaki farkı aldım ve büyük olan işaretini aldım. 1 geldi burası. Şimdi parantezin içinde 1 olduğu için 8 eksi 1 oluyor burası. 8'den 1 çıkarttım. 7 bulduk. Şimdi gelelim diğerine. 4 ile 3'ü ilk önce çarpıyoruz işlem önceliğinden dolayı. Burası eksi 7 aynen duruyor. 4 ile 3'ü çarptım 12. 12 eksi 7 buradan da 5 geldi. Şimdi benden ne istiyor? 7 eksi yani pardon B eksi A istiyor. B neydi arkadaşım? 5. Eksi A. A ne? 7. Evet, buradan da sonucu eksi 2 bulduk. Şimdi ilk önce burada 3. soruda bölme işlemlerini yapacağız. Daha sonra toplama çıkarma işlemlerini yapacağız. 32'yi 2'ye böldüm. 16 artı 2 eksi 64'ü 4'e böldüm. 16 eksi 2. Şimdi dikkat ediyor musun? Bak bu artı 16, bu eksi 16 gitti. Tamam mı? Bu artı 2, bu eksi 2 gitti. Sonuç 0. Ya da 16 ile 2'yi topla 18. 18 eksi 18 yine ne olacak? 0 olacak. Burada hep önündeki işareti düşün, olur mu? Evet, bu şekilde 3 soruyu da çözdük sevgili arkadaşım. Devam edelim. Evet, gelelim 4. örneğe. Şimdi burada dikkat edersen eksi ile eksi var. Eksi ile eksi artı oldu. Yani burası aslında eksi 5 artı 2 geldi. Eksi 5 artı 2 olduğu için yine büyük olan işareti ve aradaki farkı alacağım. Eksi 3. Şimdi burada çarpma var. Eksi ile eksinin çarpımı oldu? Artı oldu. Onun için burası 5 ile 2'yi çarptım. 10. Evet, burayı da 10 bulduk. Burada toplama işareti var. Dikkat edersen aynı işaretli. O zaman topladım 7, yani eksi 7 oldu. Şimdi ne istiyor benden? İlk önce yeşil yuvarlak neydi? Eksi 7. Şöyle parantezli yazalım. Matematikte unutma, bir şeyi yerine yazarken parantezli yaz, tamam mı? Özellikle üslü sayılarda karıştırıyorsun, bunlara dikkat et. Eksi 7 çarpı burada ne var? 10 var. Eksi yıldız. Yıldız neydi? Yıldız da eksi 3'tü. Şimdi ne yapacağız? Önce çarpma işlemini yapacağız. Çarpma işlemini yaptım. Buradan 7 ile 10'u çarptım. 70. Önünde eksi olduğu için eksi 70. Eksi eksiye bak burada. Bak ne oldu? Artı oldu. Artı 3. Eksi 70 artı 3. Buradan da eksi 67 buluyoruz sorunun cevabını. Şimdi örnek 5'e bakalım. İlk önce şuradaki çarpma ve bölme işlemlerini yapacağız. Fark etmez. İlk önce 16'yı 4'e bölelim. Buradan 4 geldi. 3 ile 2'yi çarpalım. 6 geldi. Arada 6 artı vardı. Daha sonra 8 eksi bu. Şimdi parantez içini yapalım önce. 8 eksi 10 oldu burası. Kaldırdım parantezi. Aradaki farkı istiyor bizden. Aradaki fark kaç? 2. Ve büyük olan işareti eksi olduğu için cevap eksi 2 olacak. Sevgili arkadaşım, 4 ve 5'in çözümleri bu şekilde.
Evet, 6. sorudayız. Şimdi burada A ve B sayılarını vermiş bize. Bunları istiyor ve C'yi bulmamızı istiyor. Şöyle tek tek gidelim karıştırmadan. İlk önce C eşittir yazalım. A neydi arkadaşım? A 10 artı 10 bölü B 2 idi. Eksi 6. Şimdi önce bölme işlemini yapıyoruz. 10'u 2'ye böldük. 10'u 2'ye böldük 5. Burada ne vardı? 10 vardı. Artı eksi. Evet, 10 ile 5'i topladım 15. 15'ten 6 çıkarttım ve buradan 9 buldum sevgili arkadaşım C'yi. Şimdi C'yi 9 bulduktan sonra yerine yazıyorum. O zaman diyorum ki 9 eksi 9 bölü 3 artı A. A neydi? 10'du. Evet, buradaki C yerine götürdük 9 yazdık. Peki 9, ilk önce bölme işlemini yapıyoruz. 9'u 3'e böldük 3. İşaret eksiydi, eksi. 9 eksi 3 artı 10. Herkes önündeki işaretten sorumlu. Bak bunun işareti artı, bunun işareti eksi, bunun işareti artı. Bu şekilde düşün. Artıları toplayalım önce. 10 ile 9 topladım. 19, 3 çıkarttım. Buradan da 16 geldi sorunun cevabı. Şimdi 7. örnek. Buna göre boş kutuların içine artı, eksi, bölü, çarpı işlemlerinin hangi ikisi sırayla yazıldığında yukarıdaki eşitlik sağlanır diyor. Evet, şöyle iki tanesini yazacağız buraya. Mesela artı mı eksi mi buna şöyle karar verebilirsin. Sonucu eksi 9 bulacaksın ya. Evet, deneyebilirsin ama denediğin zaman da 24 tane ihtimal olur. Çünkü burada 4 tane yok, 24 tane olmaz. İkisini seçeceğiz değil mi? Bak kombinasyon yapalım mı? 4'ün ikili kombinasyonu seçtim. Bir de yer değişimleri var. Bunları hep anlatacağız. Permütasyon kombinasyonunda anlatacağız. 4'ün ikili kombinasyonu 6 idi. Yer değişimleri 12. Ya da şuraya 4 tane işaret gelebilir. Şuraya 3 tane işaret gelebilir. İşlem gelebilir. 4 çarpı 3'ten 12 tane işlem gelebilir. Tamam mı? Bu 12 tanesini tek tek deneyebilirsin ama daha çok böyle gözüne kestir ne olabilir diye düşün. Ben şöyle baktığım zaman şunu gördüm sevgili arkadaşım. Ben buraya eğer çarpı dersem 3 çarpı 6 18, eksi 18 olur. Bir de bunu 9 ile toplarsam eksi 9'u bulurum. Evet, tekrar edelim. Şu ikisini çarptık. Oradan eksi 18 geldi. Artı 9 olduğu için sonuç eksi 9 oldu. O zaman ne yapacakmışız? Önce çarpı sonra toplama yapacağız sevgili arkadaşım. Evet, 8. soruya geldim. Önce çarpma işlemlerini yapıyorum. 7 artı 8 geldi oradan. Bölü çarpma işlemini yaptım. 6 eksi 1. 7 ile 8 topladım. 15. 6'dan 1 çıkarttım 5. 15'i 5'e böldüm. Buradan da 3 buldum. Gelelim buraya. Önce şu çarpma işlemlerini yapalım. 75 eksi 5 bölü 15 ile 5'i çarptım. 8 ile 2'yi çarptım. 16 eksi 6. 75'ten 5 çıkarttım 70. 16'dan 6 çıkarttım 10. 70'i 10'a böldüm. Buradan da 7 bulduk. Sorunun cevabını sevgili arkadaşım 6 ve 7, 8'i çözmüş olduk bu şekilde.
Evet, gelelim şimdi kazanım testlerini çözmeye sevgili arkadaşım. Burada temel işlem becerisiyle ilgili temel kavramlarda kazanım testimiz var. Onu çözeceğiz. Şimdi ilk önce parantez işini yapıyorduk. Birinci sorudan başladım. Parantez içindeki eksi 7 artı 5'ten eksi 2 gelecek değil mi? 9 eksi parantez içerisinde eksi 2. Tamam mı? İlk önce parantez işlemini yaptım. Şimdi parantezi kaldıracağım. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artı oldu. O zaman ne oldu orası? 9 artı 2 toplayınca da 11 buldum. Yani cevap B seçeneği geldi. Şimdi burada da şöyle 7 ilk önce çarpmaları yapıyorduk değil mi? Şuraları ve bölmeyi yapıyordum. Şimdi 2 ile 3 çarptım 6. 9'u 3'e böldüm 3. Tamam mı? Çarpma ve bölmeleri yazdım. Şimdi yerine yazıyorum bak. 7 artı 6 eksi 3. 7 ile 6'yı topladım 13. 3 çıkarttım. Buradan da 10 buldum. Yani cevap buradan A seçeneği geldi. Evet, üçüncü sorudayız. İşleminin değeri kaçtır? Şimdi sevgili arkadaşım önce parantez işini yapıyoruz. 6'dan 1'i çıkarttım. Burada 5 oldu. Bak sırasıyla hepsini yazıyorum şimdi. İlk önce 16 var. Eksi 10 bölü 5. Daha sonra eksi 3 var. Tamam mı? Bak yine işlem önceliği var burada. Bölü olduğu için ne yapıyoruz? Önce 10'u 5'e bölüyoruz. Oradan 2. 10 içinde 5, 2, 2 defa var. O zaman 16 eksi 2 eksi 3 oldu. Bak şuradaki eksiye karışmıyorum, tamam mı? Şimdi evet eksileri toplayalım istersen. Toplarsam eksi 5 olur. 16 eksi 5 geldi buradan. Farklı olduğu için çıkartıyorum. 11 büyük olan işareti eksi artıymış. Evet, artı 11 oluyor. Sorunun cevabı C seçeneği. Önce parantez içindeki işlemleri yapıyoruz. Eksi eksi ne oldu? Bak güldü, pozitif oldu. Artı 7 ile 8'i topladım. Buradan 15 geldi. Daha sonra şu eksi eksi burası artı oldu sevgili arkadaşım. Yine aynı şekilde burası artı 3 artı eksi 5. Tamam. Şimdi bak şuradan başlıyorum. Burası 15'ti. Daha sonra eksi var. Ben bir parantez açayım. Şimdi arkadaşım burayı artı 3 bulmuştuk değil mi? Şöyle göstereyim. Evet, şurası artı 3'tü. Bu da eksi 5. Artı 3 eksi 5 farklı değil mi işaretler? Onun için farkını al. 2 büyüğün işaretine eksi. O zaman eksi 2. İşte buraya eksi 2 yazıyorum. Ama şu eksi zaten burada vardı. Tamam mı? Onun için o eksiyi buraya aldım. Şimdi eksi ile eksi yan yana geldi. Burası ne oldu? Artı oldu. O zaman şöyle 15 artı 2 oldu sevgili arkadaşım. Evet, buradan da 17 buluyoruz. Cevap C seçeneği. Evet, 5. sorudayız. Şimdi burada da bize A ve B değerlerini vermiş ve A artı B'yi soruyor. Önce şuradan çarpma işlemini yapalım. Evet, eksi 4 ile eksi 2'yi çarptığım zaman ne buluyorum? Artı 8 buluyorum değil mi? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı neydi? Artıydı. Artı 8 geldi. 4 kere 2 8. 8 eksi var orada. Bak şurada eksi var. Bir de parantez içerisinde eksi 5 var. Bu eksi ile eksi parantez gittiği zaman yan yana geldi. Artı oldu. 8 artı 5 topladım. Buradan da 13 bulduk.
Şimdi bu kim arkadaşım? Bu A. Şimdi bir de B'ye bakalım. Diyor ki 16'yı eksi 2'ye böl. Şimdi 16'nın işareti artı. 2'nin işareti eksi olduğu için sonuç eksi olacak. Artının eksiye bölümü eksi. Şimdi 16'yı 2'ye böldüm 8. O zaman burası eksi 8 oldu. İşte bu da B'ymiş sevgili arkadaşım. Bizden ne istiyor? A artı B, yani 13 eksi 8'i toplamamı istiyor. Yani şöyle de düşünebilirsin. 13 eksi 8 ikisinin toplamı. Evet, toplayınca da buradan 5 buluyoruz. Yani B seçeneği. Evet, 6. soruya gelelim. Şimdi burada işlemin değeri kaçtır? Dikkat ediyor musun? Yine eksi ile eksi yan yana geldi. Artı oldu. Burası artı 5 oldu. 4'ü 2'ye böldüm. İlk önce parantezini yapıyorum. Burası 2 oldu. Şimdi kalanları yazalım. Bir 5'imiz var. Artı 5. Artısını yazmasam olur. Daha sonra 8 var burada. Bölü bir de 2 var. Gördün mü? Bak parantezinde 4 bölü 2'den 2 gelmişti. Şimdi 8'i 2'ye böldüm 4. O zaman 5 ile 4'ü topluyoruz. Topladığımızda 9 elde ettik. Yani cevap buradan A seçeneği. 7. soruya bakalım arkadaşım. Şimdi burada dikkat edersen farklı değil mi bunlar? Farklı olduğu için büyük olan işaretini aldım. Artı 25 daha büyük mutlak değerce. 25'ten 8 çıkarttım 17 artı 17 bölü. Şimdi burada da dikkat ediyor musun? Eksi eksi yan yana geldi. Yine gülümsedi. Artı oldu orası. 1 ile 16'yı topladım. 17 yine artı 17. Sadeleştirdim. Sonuç 1 geldi. Yani C seçeneği oldu sevgili arkadaşım. Evet, gelelim 8. soruya. Şimdi burada dikkat edersen yine eksi ile eksi yan yana gelmiş. Şuradaki eksiler var. Bunları bir işlem yapacağız. Eksi 25 dursun sorunun başında. Bak bu parantezleri kaldıralım. Eksi ile eksi yan yana geldi. Artı oldu. Artı 9 oldu. Yine eksi eksi yan yana geldi. O zaman burası artı 6 oldu. Şimdi artı olanları kendi arasında topladım. 15 yaptı. Eksi 25 artı 15. Dikkat ediyor musun? İşaretler farklı. Farklıysa o zaman ne yapıyoruz? Büyük olanın işaretini alıyoruz. Büyük olan işareti eksi 25 ile 15 arasındaki fark kaç arkadaşım? Evet, fark 10. Onun için cevap buradan eksi 10 oluyor sevgili arkadaşım. Bu videonun da son sorusuna gelmiş bulunuyoruz. Sana iyi çalışmalar diliyorum sevgili arkadaşım. Kendine çok çok iyi bak. Bol bol soru çöz. Bu işin sırrı soru çözmekten geçiyor.